Ruslar bu komünizm, sosyalizm olayına hiç bulaşmayıp kapitalist olsalardı bugün çok daha güçlü bir durumda olurlar mıydı? Hayır, olmazlardı. Çarlık rejimi tükenmiş bir rejimdi. İçte meşruiyetini büyük ölçüde kaybetmiş, çok katı bir sınıfsal ayrım üzerine oturan, Batı Avrupa toplumlarının esnekliğini sağlayan, çok sesli, çok odaklı, kompleks yapıya sahip olmayan, dev bir köylü nüfusu ve çok küçük bir aristokrasiden oluşan bir toplumdu. Bu yapının kırılması gerekiyordu ve İç savaştan sonra 1920-24'ten sonra Sovyet toplumu 20 yıl boyunca hakikaten tarihte eşine az rastlanır bir atılımda bulundu. Çok büyük bir sosyal kalkınma, çok büyük bir sosyal dönüşüm yaşadı. Yüzlerce yıldan beri köle pozisyonunda olan Rus köylüsü ciddi bir şekilde kalkındı, eğitim imkanlarına kavuştu, saygı gördü. İnsanca koşullarda yaşama yönünde büyük adımlar attı. Evet, bir polis devletinin ağır baskısı vardı. İnsanlar böyle bini bir para sallandırılıyor, öldürülüyordu. Fakat aynı zamanda da şaşırtıcı bir idealizmle bu toplum yeni yaşam tarzları, yeni toplumsal düzenler, yeni şehirler, yeni kasabalar, yeni organizasyon biçimleri oluşturma yönünde olağanüstü bir atılım yaptı. Tıkanmaya başlaması 40'lardan sonradır. Belki kaçınılmaz bir şeydi, mutlaka kaçınılmaz bir şeydi. Çünkü iç savaşta çok fazla kan dökülmüştü ve yeniden toplumun rahatlatılması, açılması çok zor bir şeydi. Çünkü bunun sonuçlarını kestiremezsin. Yani insanlara peki gel kardeşim dost olalım dediğinde gelip seni sırtından bıçaklamayacaklarını bilemezsin.
Yani bir şekilde öylesine şiddetli bir alt üst oluşu yaratmışsan toplumda, o kadar çok kan dökmüşsen bir şekilde kendi geçmişine hapsolursun. Diktatörlüğü sona erdiremezsin. Hadi dediler Stalin ölünceye kadar bekleyelim. Adam öldü. Onu izleyen 2-3 senede kontrollü bir şekilde açılmaya çalıştılar, başaramadılar. Yeniden kapanmak zorunda kaldılar. Çünkü çok tehlikeliydi. Artı imparatorluğun çok uluslu yapısı, tıpkı Osmanlı Devleti gibi vaktiyle bir çıkmazdı aslında bakarsanız. Çünkü ipleri gevşetirsen nereden patlayacağı belli olmaz imparatorluğun. O yüzden ipleri gevşetemediler. Ve gitgide toplumu saçma bir bürokratik yapının içinde adım adım boğdular. 1960'lara, 70'lere, 80'lere gelindiğinde Sovyetler Birliği eski Çarlık rejimi gibi hasta bir yapıydı. Kendine inancını kaybetmiş, hareket yeteneğini, adım atma yeteneğini kaybetmiş, gitgide karanlık bir bürokratik batağa saplanmış, adeta bombalanmış bir ülke gibi insanların yer altında yaşadığı, görünür legal yapıyla gerçek toplum işleyişi arasında ilişkinin kopmuş olduğu bir ülkeye dönüştü Sovyetler Birliği. Yani ben 90 ve 92'de iki kez o ülkelerde bulundum. Bir hayli, yani bayağı taşrasını dolaşma imkanını buldum. Yani şöyle şeylerle karşılaşıyorsun. Şehirde manav yok, sebze yok. Hiçbir yerde yok. Yani bir tane devlet mağazası var. Orada da 3 tane geçen haftadan kalma lahana var. Başka bir şey yok. Neden? Yanlış planlanmış, gelmemiş. Lahanadan başka bir şey gelmemiş, sebze gelmemiş. Gecenin saat 3'ünde sana haber veriyorlar ki atla gel, çarşı pazar var diye. Otobüs terminalinin arkasındaki arsada birden bakıyorsun 50 tane otomobil peyda olmuş. Hepsi bagajlarını açmış, her türlü sebze bulunuyor. Yarım saat. Kaptın kaptın kapacağını, yoksa kapatıp kaçıyor. Herkes gidiyor. Yasa dışı bir pazar oluşmuş.
Buna benzer şeyler. Benzin bulunmuyor. Fakat arkadaşın olan eczacının eniştesi İçişleri Bakanlığı'nda çalıştığı için ve İçişleri Bakanlığı kontenjanından benzin alabildiği için senin için özel kaçak benzini getirip eczacıya bırakıyor. Eczacıdan sen bidonla alıyorsun benzini. Böyle şeylerle bu böyle bir şeye gelmiş. Şu duyguyu yaşadım. Hani bir şehir, bir ülke bombalanmış havadan, böyle yerle bir olmuş. İnsanlar sığınaklara çekilmişler. Normal yaşamın tüm düzeni alt üst olmuş. Bunun getirdiği bir yandan bir çaresizlik, bir kısıtlılık, bir fakirlik durumu var. Diğer yandan da müthiş bir işbirliği ruhu var. Yani böyle bir konumda kişisel konforlar, kişisel düşmanlıklar, kişisel vesaireler ortadan kalkar. Herkes bir arada kol kola bir işler yapmaya çalışır. Tuhaf bir atmosferdi Sovyetler Birliği'nin son dönemi. Neyse, şimdi bunu şey yapmayalım. Soruya dönülmesi gerektiğinde Ruslar bu komünizm, sosyalizm olayına hiç bulaşmayıp kapitalist olsalardı bugün çok daha güçlü bir durumda olurlar mıydı? Hayır, olmazlardı. Çok net. Komünizm, kapitalizm olayı, komünizm, sosyalizm olayını 1940'larda gevşetmeyi başarsalardı daha iyi bir yerde olurlar mıydı? Evet, olurlardı. Dur, bununla ilgili bir tane daha soru vardı. Bakayım, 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 bakayım. Neyse, bunu atladık mı?